Merhaba sevgili izleyenler. Ekranlarınıza biraz daha yaklaşıyorsunuz ve televizyonunuzun sesini biraz daha fazla açıyorsunuz. Çünkü hepimizin problemi olan fazla kilolar ve bölgesel yağlanmalar vücudumuza nasıl estetik olarak sıkıntılar katıyor, nasıl sağlığımızı tehdit ediyor. Bunlarla ilgili sizlere çok güzel minik minik bilgiler vereceğiz vaktimizin yettiğince. Viscofiber Fukosantin'den bahsedeceğiz. Nedir viscofiber fukosantin? Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. Ancak e, bir konuğumuz var. Güzellik uzmanı Nurşah Akpınar bizlere fazla kiloların insan psikolojisinde ve vücudunda nasıl etkiler yaratıyor? Bunlar için insanlar nasıl yollar izliyorlar? Bunlarla ilgili bizlere bilgi verecek kendisi. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de çok iyi görünüyorsunuz. Gayet formunuzdasınız.
Öyle mi?
<laughs>
Teşekkür ederim. Ee, şimdi bu fazla kilolar özellikle tabii biz bayanların problemi olarak görüyoruz ama e, son dönemlerde tabii ki beylerimizin de,
Evet, evet. Hı hı. Kesinlikle herkes, hatta çocuklar bile, çok küçük yaştaki çocuklar bile artık obez denecek seviyede ve çok üzülüyorum ben buna.
değil mi?
Kesinlikle.
Değil mi? Pekala, bu güzellik merkezlerine e, genellikle tabii ki cilt bakımı, e, işte saç bakımı gibi bir sürü şey için başvurular yapılıyor ama e, zayıflamayla ilgili çok daha fazla talep var sanki, değil mi?
Evet, evet. Hı hı. Kesinlikle. Ben, e, şimdi güzellik, e, salonlarında çalıştığım için merkezlerinde daha çok biz, e, zayıflama ağırlıklı çalışıyoruz. Zayıflama nedir? Gerçekten bu makineler işe yarar mı? Tabii ki ben bunları baştan anlatacağım size. Şimdi insanlar güzellik salonlarında sadece zayıflayabileceklerine inanıyorlar. Ama kesinlikle böyle bir şey yok.
Alt bantta telefon numaralarımız geçiyor. Bizim vaktimiz çok kısıtlı. Ben bunu özellikle vurgulamak istiyorum ki aklınıza takılan ne olursa olsun telefon numaralarından ulaşıp bilgi alabileceksiniz. Viscofiber Fukosantin'in siparişini de verebileceksiniz. Viscofiber Fukosantin'in etken maddesi zaten fukosantin. Nedir bu fukosantin? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum ben. İnsan vücudunda iki tür yağ dokusu bulunmakta. Beyaz yağlar bu bahsettiğimiz sağlığımızı tehdit eden e, ve vücudumuzda kötü görüntü oluşturan yağlar. Bir de kahverengi yağ dokuları var ki bu kahverengi yağ dokuları da beyaz yağlarla savaşıyor. Beyaz yağları ısıtarak vücudumuzdan atıyor, tahliye ediyor aslında. Ancak buluğ çağına erdikten sonra bu kahverengi yağ dokuları vücudumuzda yok denilecek kadar az seviyeye inmiş oluyor. Esasında bizim bu bölgesel yağlanmalarımızın nedeni bu denilebilir, değil mi sevgili Nurşah Hanım?
Kesinlikle. Neden otuzdan sonra bayanlarda yağlanma artıyor? İşte bu yüzden.
Çünkü kahverengi yağ dokuları vücut içerisinde, yani vücudumuzun ihtiyacı olan bu e, kahverengi yağ dokusu azaldığı için, yok denilecek kadar az seviyeye indiği için ne yapıyoruz?
Kesinlikle. Hı hı.
Bu yağlanmalar başlıyor vücudumuzda. Viskofiberin içerisinde fukosantin bulunuyor. Bu fukosantin de kahverengi yağ dokularının gördüğü işlevi görüyor vücudumuzda. Peki fukosantini nereden elde ediyoruz? Nasıl biz viskofiberin içine bunu yerleştirdik? Hemen kısacık da bundan bahsedeyim ben. Japonya'da Wakame isimli bir yosundan elde edilen bir pigmenttir fukosantin. Japon halkına baktığımızda hepsi son derece ince, zarif, hoş görünümlü insanlar. Neden? Çünkü fukosantini onlar sofralarında kullanabiliyorlar. Vakameyi sofralık hale getirmişler. Çorbalarında kullanıyorlar, salatalarında kullanıyorlar. Suşilerde e, sushi tüketiyorlar biliyorsunuz. Çiğ balık bunlarla tüketiyorlar ve haliyle Japon halkı çok daha ince, çok daha zarif, çok daha sağlıklı görünüyor. Neden viscofiber fukosantini tercih etmeliyiz? Çünkü fukosantin etken maddesinin İnsan vücudundaki bu beyaz yağ dokularını yaktığı ile ilgili ciddi çalışmalar yapan üniversitelerimiz var. Dünya üniversitelerinden başlıcaları zaten Japonya Hokkaido Üniversitesi birinci sırada yer alıyor. Japon hükümeti de üniversiteye bu anlamda ciddi anlamda bir bütçe ayırmış durumda. Türkiye'de yine birçok üniversitede de zaten çok değerli bilim adamlarımız, profesörlerimiz tarafından fukosantin etken maddesinin bu beyaz yağ dokularını vücudumuzda yaktığıyla ilgili çok ciddi araştırmalar ve çalışmalar da mevcut. Hatta şöyle arkadaşım yakından alabilirse eğer e, raporlarımız, birçok raporumuz var ama dediğim gibi biz burada bilgi vermeye çalışıyoruz. Zamanımız çok kısıtlı. Ee, anlat anlat bitmiyor viscofiber fukosantin. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Fukosantin etken maddesinin vücudumuzda bu yağları kısa sürede yaktığına dair dünya basın organlarından B B C'de de sıkça yer verilmiştir sevgili izleyenler. Rus biyokimyager Ramazanov'dan Hintli doktor Kumar Pati'ye kadar birçok isimde fukosantinin vücudumuzdaki yağ yakıcı etkisini yaptıkları klinik çalışmalarla bizlere sunmuş bulunuyorlar. Viscofiber fukosantine ulaşmak için yapmanız gereken tek şey alt banttan geçen telefon numaralarını aramak ve bu kampanyadan faydalanmak. beş dakika içerisinde arayan herkese ama herkese viscofiber fukosantin seksen dokuz lira yerine sadece ve sadece kargo ve K D V'de dahil olmak üzere elli dokuz liradan ulaştırılacak, kapınıza kadar teslim edilecek. Ödemenizi ürün tesliminde kredi kartıyla veya nakit olarak yapabileceksiniz. Zaman yetmiyor Viskofiber'in faydalarını sizlere anlatabilmemiz için. Bizim dilimiz döndüğünce kısa süre içerisinde anlatmaya çalıştık. Ancak bu kadar olabildi dedik. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sevgili Nurşah Hanım, varsa sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler, ee, yine bakalım halkımıza neler demek istersiniz zayıflamayla ilgili.
Dediğim gibi sadece cihazlara güvenerek zayıflanmaz.
Bunları da alalım.
Zaten cihazlar zayıflatmaz. İnsanlar ilk önce bunu öğrenmeli. Cihazlar sadece ne yapıyor? Bizi sıkılaştırıyor.
Sadece vücudumuzu şekillendiriyor. Bu kadar. İçeriden muhakkak bir destek, yağlarımızı eritecek bir, e, takviye gerekli.
Takviye gerekiyor. Pekala, viscofiber fukosantini kullanmaları bu anlamda e, sizce ne kadar doğru olacaktır?
Ee, kesinlikle biz de içeriğine baktık zaten. Asla inanmadığımız, güvenmediğimiz, insanların sağlığını tehlikeye atacak hiçbir şeye evet demiyoruz.
Evet.
Fukosantin kesinlikle çok faydalı bir e, madde. Ancak yağlarımızdan bu sayede kurtulabiliriz. Herkese sağlıklı ve formda günler diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ne yapıyoruz demiştik? Alt banttaki numaraları arıyoruz. Kendimize bu şansı tanıyoruz. Sevgiler.